Demokrat Karaman Haber ekranlarından hepinize mutlu günler, mutlu akşamlar diliyoruz değerli Karamanlılar. Bugün 30 Temmuz 2020. Yarın Kurban Bayramı, hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Kurban Bayramı dolayısıyla sabah 06.16'da ilimizde bayram namazı kılınacak, hatırlatmada bulunuyoruz. Kurban Bayramı dolayısıyla ilimizde de halkımızın bayramı rahatlıkla geçirebilmeleri için bir dizi tedbirler alındı. Karaman Belediyesi tarafından alınan tedbirleri sizlere aktarıyoruz. Karaman Belediyesi bayram süresince vatandaşlarımızın istek ve şikayetlerini dinlemek için 444 25 70 nolu telefon hattını açık bulunduracak. Karaman Belediyesi'nin bayram mesaisi 24 saat. Birimler şu şekilde görevlendirildi. Zabıta ekipleri kurban satış alanlarında denetlemeler yapacak. Temizlik birimleri Kurban Bayramı süresince temizlik işlerini sürdürecek. Bayramın son günü kurban kesim alanlarında ilaçlamalar yapılacak. Mezarlık Müdürlüğü ekipleri halen temizlik, bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü çalışmalarını kurban satış alanlarında yoğunlaştıracak. İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de araçların bakım ve onarımlarını yaptı. Karaman Belediyesi ekipleri ayrıca vatandaşlarımıza poşet dağıttı. Alışveriş merkezlerinde esnaflarımızın bayram dolayısıyla beklentileri vardı, yoğunluk beklentileri vardı. Bu gerçekleşmedi. Çarşı pazar genelde fazla hareketli değildi. Çok kalabalık değildi. Vatandaşlarımız, esnaflarımız bunu ilk etapta ekonomik sıkıntıya bağlıyor. Çünkü pandemi dolayısıyla hükümetin bir takım önlemleri almada gecikmesi nedeniyle ekonomik bir kriz vardı. Bu da çarşıya, pazara yansıdı. Bir diğeri de Covid-19 virüsünün sağladığı olumsuz psikolojik etki. Merhaba, kolay gelsin efendim. Hayırlı işler diliyoruz. Dün biraz zayıftı alışverişler. Ben çarşıda da gezdim. Kıyafet ve ayakkabı satan yerlerde. Bugün nasıl?
Bugün iyi diyelim, iyi. Haliyle Önceki bayram gibi değil, şeker bayramı gibi değil. Biraz durgunluk var ama yine de iyi diyelim.
Durgunluğu neye bağlıyorsunuz?
Ama Kurban Bayramı'ndan dolayı olabilir diyoruz. Halkın kurbana yüklenmesi haliyle. Bu da biraz biliyorsunuz.
Ramazan bayramında şekerlemeye daha çok mu
Tabii Ramazan bayramında daha fazla satıyoruz biz.
Ama evet.
Şekerli burada. Bu bayram da iyi yine.
Virüsün bir etkisi oldu mu beyefendi?
Haliyle var etkisi tabii ki. Var. Kurbanda daha var bence. Çünkü virüs biraz insanlar üzerinde psikolojik olarak da bir sıkıntı var. İnşallah iyi olur ülkemiz, kurtuluruz diyelim. Temennimiz bu.
Teşekkür ediyoruz bize vaktinizi ayırdığınız için.
Tamam, biz teşekkür ederiz.
Selam, Demokrat Karaman Haber Merkezi. Merhaba, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bayramınızı kutluyoruz.
Sağ olun, sizin de bayramlarınız olsun.
Bu bayramdan neler bekledik, nasıl bir tabloyla karşılaştık?
Ya bayramdan beklentimiz virüsün yayılmasını engellemek için daha sakin bekliyorduk. Ama Karaman halkı yine olduğu gibi çarşılara akın etti. Aslında hani bir yandan çarşının kalabalık olması güzel bizim için, esnaflar için ama kurallara daha çok uymamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, siz bu açıdan bakıyorsunuz. Karamanlı mıyız?
Evet, Karamanlıyız.
Daha önceki bayramlara oranla ben gazeteciyim. Çok daha sakin gördüm Karaman'ı. Bu sokak tıklım tıklım olurdu.
Tabii. Kesinlikle, yani normalden daha hani geçen seneye baktığımız zaman çarşı şu an daha sakin. Ama bence daha da sakin olmasını bekliyorduk.
Daha da sakinlik bekliyordunuz tedbirlerden dolayı.
Evet, daha tedbirlerden dolayı.
Siz de mi aynı görüştesiniz?
Evet, aynı görüşteyim ben de.
Burada genelde kimlere hitaben ürün satılır hanımefendi?
Burada çocuklarımıza tokalar satıyoruz. Küpeler, bileklikler.
Kadınlarımıza ve çocuklarımıza hitaben.
Bayanlara, evet, bayanlara ve
Bayramınız kutlu olsun efendim.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Çarşımızın hemen bir başka bölümündeyiz. Burası ağırlıkla kıyafet satan bölüm. Ne yazık ki esnaflarımız açısından ne yazık ki diyoruz. Beklenen kalabalık yok, beklenen düzeyde alışveriş yok. Değerli dostlar, dün bu sokaklar boştu. Bugün bayram öncesi biraz hareketlilik olur mu şeklinde düşüncemiz vardı. Ama genellikle boş. Esnaflarımız da geçmiş bayramlara nazaran kıyaslamalar yapıyorlar. Bu bayramın biraz ekonomik sıkıntı, biraz koronavirüs dolayısıyla halkımız üzerinde olumsuz psikolojik etki bu sokakları boş olarak tayin etti bu dönem.
Bölgesel Amatör Lig'de bu yıl mücadele eden Karaman Belediyespor resmen 3. Lige çıktı. Dün sizlere anında haber şeklinde çeşitli kanallardan sunmuştuk bu mutlu haberi. Bir kez daha sizlere sunalım istedik. Karaman Belediyespor 3. Lig'de. Karaman Belediyespor 3. Lig'de. Ligin bitimine bir hafta kala Türkiye Futbol Federasyonu Covid-19 tehdidi nedeniyle sezonu durdurmuş. Daha sonraki süreçte de birinci konumdaki ekipleri 3. Lige çıkartmıştı. Gelişmeler üzerine 9 ekip haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Komisyonu'na itiraz etti. İtirazı değerlendiren Tahkim Komisyonu söz konusu ekiplerin 3. Lige çıkacağını duyurdu. Bütün ekiplere başarılar dileriz.
Bal Ligi'nde gruplarında şampiyon olan ile aralarında en fazla 3 puan olan 9 takım, Siirt İl Özel İdaresi Spor, Ceyhan Spor, Isparta 32 Spor, Kahraman Belediye Spor, Belediye Kütahya Spor, Edirne Spor, Tekirdağ Spor, Çengelköy Futbol Yatırımları Anonim Şirketi ve Adıyaman 1954 Spor, TFF 3. Lig'de mücadele edecektir. TFF 3. Lig 4 gruptan oluşacak ve toplam 67 takım ile oynanacaktır.
Demokrat Haber ekranlarından hepinize mutlu akşamlar, mutlu bayramlar diliyoruz değerli Karamanlılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde sizlere sıcağı sıcağına haberlerimizi iletmeye devam edeceğiz. Bayramınız kutlu olsun.